Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi i sesiyle ilgili metnimizi okuma çalışması yapacağız. Siz de yüksek sesle tekrar edin ve dikkatli bir şekilde izleyin. İn, ni, ne, at, tan, in, in, at, tan, in, in, ni, ne, in, at, tan, in, ni, ne, at, tan, in. Şimdi tekrar okuyalım. İn, nine, attan, in, in, attan, in, in, nine, in, attan, in, nine, attan, in. Metni hızlı bir şekilde okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.